Kısa süre önce yaz tatiline çıkan öğrencileri yakından ilgilendiren yeni tatil kararı herkes için bir sürpriz oldu. on altı Haziran Cuma günü milyonlarca öğrenci karne almış ve üç aylık yaz tatili süreci başlamıştı. üç aylık tatil planı yapan öğrenciler son günlerde bazı medya sitelerinde ortaya çıkan okullar erken mi açılacak sorusunun yanıtını merak etmeye başlamıştı. Milyonlarca öğrenci geçtiğimiz on altı Haziran tarihinde karne alarak yaz tatiline çıktı. İlkokul, ortaokul, lise öğrencileri tatilin keyfini çıkarırken Milli Eğitim Bakanlığı tarafından konuya ilişkin detaylar paylaşıldı.
Diliyorum. Tatiller diliyorum. Başarıların devamını diliyorum.
Hem koronavirüs pandemisi hem de deprem felaketi nedeniyle okul sıralarından uzak kalan öğrenciler bu yıl sıralara erken dönecek. Öğrenciler okul sıralarına Eylül ayında değil Ağustos ayında dönecek. bir Ağustos itibariyle okullarda eğitim öğretim yeniden başlıyor. Bu haber velileri sevindirecek, öğrencileri ise üzecek gibi duruyor. Milli Eğitim Bakanlığı seksen bir ile yaz okulları için yazı gönderdi. Özellikle pandemi dönemi ve deprem felaketiyle birlikte okullar uzun süre kapalı kalmıştı. Okul sıralarından uzak kalan öğrenciler için yaz okulu açılıyor. Yani öğrenciler bu yıl yaz okulu sayesinde okul sıralarına erken dönecek. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada yaz okullarının tamamen ücretsiz olduğu bildirilirken devam zorunluluğu olmadığı da duyuruldu.